Kadına yönelik şiddet hala var ülkede.
Evet.
Onu yani kabul etmemek yanlış olur. Ama işte geçmişte çok daha fazlaydı, şimdi azaldı. Aslında kadına yönelik şiddet değil de şiddet hayatımızın her yönünde var. Evet, herkesin ailesinde buna benzer geçmişte çok daha fazlaydı. Şiddet var mıydı? Vardı. Kime karşı? Eşe karşı da vardı.
Evet.
Güçlü olanın çocuklara karşı da vardı.
Evet.
Çocuklara karşı bugün yok mu? Var. Eskiden askerde ere yönelik, askere yönelik şiddet yok muydu? Vardı. Çok fazla vardı. Hatta kimisi derdi ki ya ben askerde hiç dayak yemedim, atma denirdi.
Evet.
Yani öyle denirdi. Yani askere gidip de dayak yememiş insan olmaz denirdi. Öğrenciye şiddet yok muydu? Vardı. Şimdi okullarda şiddet kalktı hemen hemen.
Evet.
İstisnai var. Sıra dayağı vardı canım. Yani şiddete uğramamış öğrenci yoktu. Askerde keza vardı, evde keza var. Ha bu şiddet yavaş yavaş azalıyor. Eskisi gibi değil. Yani kadına yönelik şiddet var. Bitmedi. Önümüzdeki birkaç yıl içerisinde de bitmez. Daha uzun vadeli düşünmek lazım bu konuları. Ama erkeğe yönelik şiddet var mı? Yok, istisnai var. Çünkü erkeğe şiddet uygulayacak kadının yani farklı olması lazım. <laughs> Değil mi yani?
Yani.
Onu bir ekranlara getirebilir miyiz haberleri? Konuyla ilgili bir görüntümüz var. Onu izleyelim. Daha sonra devam edelim.
Olmasa biz hiç böyle sen kadını korkmadın hele ne yapıyorsunuz bunu yapıyor yani. Sizin resmi nikahı
Ama bak.
Benim ciranı var. Allah geliyor. Şimdi çıkar geliyor.
Vaktimiz çok dar ha. Biz şapka.
Dur Bana ateşi kafası. Babası zavallı Kürtçeyi de.
Evet, kızının evine sığınmış Şanlıurfalı Müslüm Ağa. Müslüm Ağa diyorlar da gazeteler <laughs> öyle girmişler. Boy boy fotoğraflar var.
O dayaktan sonra belki ağalığı geri almışlardır da.
<laughs> Eşi de Emine Ağa. Şimdi o eşin haberini getirelim. Gazete haberini getirelim. Gazetede şuradaki duruşu Bir gör yani. Adamcağız.
Mazlumu oynuyor.
<laughs> Nasıl? Emine Hanım nasıl? Emine Hanım'da da bir heybet var. Adam zayıf.
Heybet var da şimdi adam da kendisini bilecek. Demek ki ikinci hanımı alırken biraz teraziye koyup fiziğine bakıp almak lazım yani. <laughs> 8 çocuktan sonra yenisiyle evleniyorsa onu da düşünecek.
Yani ilk çocuktan ilk eşten 6 çocuk sahibi.
Hı hı.
6 çocuğu, adam 41 yaşında. Eş kaç yaşındadır? Yani muhtemelen 35 yaşında filandır. 35 yaşında 6 tane çocuk sahibi olmuşsa ölür zaten ya. Ya ölür zaten ya.
Kemik erimesinden.
Ya Allah aşkına ya. Bu nasıldır ya? Bu nasıl adalettir ya? Bu şiddet zaten orada var.
Ya
Bırak yani kadına şiddetin öbür tarafını.
<laughs> yani
Ya başbakan demiş ki 3. Ya sen çarpmışsın 2 ile.
ya gönlünden kopmuş demiş ki 3 de benden.
<laughs> Yapamayanlar için.
Yani şimdi olan var olmayan var.
Herkes yapabiliyor mu kardeşim? He, yani onlar için yaptım.
<clears throat> Ama dediğiniz gibi
Ama Allah aşkına kadına şiddet asıl budur zaten ya.
evet, geçim derdi olan bir ortamda dediğiniz gibi 6 çocuk
El insaf. Sonra evlenmiş 2 tane daha. Ne yapmaya çalışıyorsun sen kardeşim? Tek başına kurt.
dayak yemeye çalışıyordu. Onu da
Tek başına memleketimi kurtaracaksın sen ya.
işte 9'a tamamlasa da hiç değil, bölünce 3 çıksa şimdi.
He, yani 2 eş olunca ikisine de üçer üçer halletmişsin zaten 6 taneyi.
Şimdi toplum
Bir sonraki resme bakabilir miyiz? Orada işte Emine Hanım'ın neler yapabileceğini gösteren bir resim. Bakar mısın ya şu parmağa? Şu bakış açısına, bakışa. Yani tam dayak atacak bir <laughs> kadın tipi var. Demiş ki, kocamı söylediği kadar çok dövmedim demiş.
demek ki yalancı eş oradan da bir hafiften hak etmiş.
Evet. Yani evet var bir şeyler var ama o kadar da çok dövmedim demiş ya. Eşimi kışkırtan yakın akrabalarıdır demiş.
Burada
Ben onun elbiselerini yakmadım. Yemeğine zehir katmadım. O yemeği ben de çocuklar da yedi. Ne yapmak istediğini anlamadım. Bakkala gidiyorum diye çıktı, bir daha da gelmedi demiş.
eğer dönerse zaten bir hafiften döndüğüne pişman ortamı da olacaktır.
Yani <laughs> evet.
Buradan çıkacak yorum kadına şiddetin bu toplumun bir yarası olduğudur.
Hakikaten öyle.
Bu da eğitimle giderilecektir.
Yakın zamanda da olmaz. Onu söylemek lazım.
Ya yakın zamanda tabii olmayacak. Toplumda yakın zamanda olacak o kadar çok şey var ki hangi birinin sırası gelsin, toplumda hangisini üretsin toplum da bilemiyor. Onun için daha
Biraz kadınların da dikkat etmesi lazım tabii kendilerine.
neye dikkat edecek?
Kendilerine. Yani Adnan Hoca'nın şimdi müritlerine baktık. Şimdi onları döver mi bir erkek?
Kıyamaz <laughs> durumundasınız ama şimdi bir sefer kendinden zayıf olduğu için Kadına veya çocuğa karşı şiddet boyutuna gelmiş bir erkekte zaten bir hastalık vardır.
Evet.
Çünkü hem şiddetle çözmeye çalışacaksınız, hem karşı tarafa belki tamir olmaz yaralar bırakacaksınız. Bu toplumun bir geri kalmışlığıdır, ilkelliğidir diyelim. Onun için buna bir haklı sebep üretilemez. Ama arada bir de erkeğin de dayak yemesi iyi oluyor. Olayı gündeme getirir, olayı sıcak tutar. Şiddetin kötü olduğunu hiç değil erkekler de biraz görür de belki vicdanı biraz orada düzelir. Yoksa ben toplumda hiçbir kesime karşı tarafa şiddet uygulamasını yakıştırmıyorum.
Evet.